Başlayacağınızı söylemiştiniz. Bu pazarda İstanbul Teşkilatı'yla buluşacağınızı öğrendik. Nasıl bir toplantı olacak? Bundan sonraki süreçte e, nasıl bir yol izlenecek? Önümüzdeki haftadan itibaren adayları duyma şansımız olacak.
Bildiğiniz gibi bu hafta içerisinde Ankara, Adana, İzmir büyükşehirlerin gerek milletvekilleri, gerek teşkilat, gerekse belediye başkanlarıyla Ankara'da toplantımızı yaptık. Onların kanaatlerini, temayüllerini aldık. Nasip olursa Pazar günü İstanbul'un üç bölgenin de bütün kanaatlerini, temayüllerini alacağız. Bu kanaatler, bu temayüllerden sonra bunların üzerinde çalışıp inşallah Aralık ayının sonuna doğru da biz birinci derecede büyükşehirlerimizin adaylarını açıklamaya başlayacağız. Ama bu arada tabii bazı illerin de adaylarını açıklayabiliriz. Gelen temayüllere göre bu çalışmaları değerlendirip gecikmeden bir an önce açıklamayı hedefliyoruz.
Efendim, T V Net Yunus Emre Şahbenderoğlu. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby, A B D yönetimi olarak Türkiye'ye F on altı savaş uçaklarının satışını desteklediklerini bir kez daha dile getirdi. Siz de A B D Başkanı Joe Biden'la iletişim halindesiniz. Aslında o görüşmenin konu başlıkları neler olacak? Ee, Joe Biden'ın, Amerika'nın Gazze hattındaki bu işgale karşı tavrı değişecek mi? Ee, bunu soracağım ben de. Teşekkür ederim.
Bildiğiniz gibi dün akşam Sayın Biden'la etraflıca bir görüşmemiz oldu. Ve bu görüşmenin ana başlıklarını bir F on altı ile ilgili gelişmeler teşkil etti. Ve F on altı ile ilgili gelişmeler konusunda Biden kendisinin olumlu bir bakış açısının olduğunu ve bununla ilgili olarak da kongreye her türlü bu noktada teklifini yapmaya hazır olduğunu söylüyor. Tabii tek şeyleri özellikle İsveç konusundaki yaklaşımımız ve İsveç'le ilgili olarak da bizim parlamentomuzun vereceği kararı çok çok önemsediklerini söylediler. Biz de kendilerine İsveç konusunda da bizim parlamentomuzun dürüst bir yaklaşım içerisinde olduğunu, yeter ki terörle ilgili yaklaşımlarını İsveç kontrol altına alsın ve bunun dışında da bizler Millet Meclisimiz olarak şu anda e, komisyondan zaten geçti ve komisyondan geçmenin ötesinde de Dışişleri Komisyonumuz şu anda e, kongreyle bu gelişmeleri yürütüyor. Bir diğer adım da tabii özellikle Gazze konusunu Sayın Biden'la etraflıca ele aldık ve Gazze'deki gelişmelerde şu an itibariyle on sekiz bini aşkın çocuk, kadın, yaşlı, okullar, camiler, bunun yanında e, kiliseler, bunların yıkılmasının nedenli insani olduğunu ve bu noktada özellikle Amerika'nın başta siz olmak üzere dedik, buraya müdahil olmanız gerekir dedik. E buna sizin müdahil olmamanız halinde tabii bir insanlık suçu var, bir vicdani suç var. Bizim de burada tabii elimiz kolumuz bağlı duramayız. Bizler de elimizden geleni yapmaya yine aynı şekilde devam ediyoruz, devam edeceğiz dedik. Bunları da kendileriyle değerlendirdik. E bir de biliyorsunuz Nurol Bank ile ilgili bir sorun söz konusuydu. Nurol Bank'la ilgili sorunu da yine kendisiyle paylaştık.
Efendim, e, C N N Türk Televizyonu Emrah Çakmak. E, bugün e, A B D Başkanı Joe Biden'dan İsrail e, uluslararası desteğini kaybediyor. E, Gazze'de yaşananlarla alakalı böyle bir açıklama yaptıktan sonra İsrail tarafından Gazze'de herhangi bir ateşkes olmayacak açıklaması geldi. Siz bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Arkadaşlar, yani İsrail'den bu noktada iyi niyet beklemek mümkün değil. Fakat İsrail'den iyi niyet beklemekten öte şu anda tüm dünyanın İsrail'e nasıl baktığını görmemiz lazım. Nitekim Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hatırlayın, önce yüz yirmi bir burada İsrail'in tamamıyla karşısında yer aldı ve bu yüz yirmi bir bizimle beraber hareket etti ve o zaman kırk çekimser kalmıştı. on Amerika ile beraber İsrail'in yanında yer almıştı. Ama şimdi devran değişti ve bu yüz yirmi bir ciddi manada artarak bizlerle beraber hareket etti. Ve bu da gösteriyor ki İsrail artık bir yalnızlığa doğru gidiyor. Bundan sonraki süreçte de bu yalnızlığı İsrail'in daha da artacak.
Efendim, çok pardon.
Teşekkürler. He.
T V yüz muhabiri Gülay Alaca. Efendim, Eurofighter'larla ilgili yeni bir gelişme var mı? Son durumu sizden öğrenebilir miyiz?
Şu anda Eurofighter'larla ilgili yani Savunma Bakanlığımız muhataplarıyla görüşmelerini yapıyor ve bu görüşmeler devam ediyor. Temenni ederiz ki inşallah bu görüşmeler olumlu istikamette seyreder. Sağ olun. Hayırlı günler.